Evet. Merhaba sayın izleyen. Bugün ufak bir dağ yürüyüşü yapacağız. Ufak bir uçurum var. Oraya da çıkacağız. Hadi bakalım. Daha önce gittiğim yerler. Böyle ufak bir destek amaçlı sopa çok işe yarar olabiliyor. Şöyle yapalım.
Ta oralara kadar gidersin.
Ben şeye kadar, ta o kayalıkların oraya kadar gideceğim.
Bir saat, ha, bir saat insan gider gelir.
He he. Var mı bir isteğin dayı?
Yok. Hadi güle güle sağ olasın.
Allah'a emanet. Hayırlı iftarlar, sağ olasın dayı. Evet. Yola devam. Cahildim dünyanın rengine kandı. Bu da köyün çeşmelerinden biri. Suyu çok güzel ama. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandı. Ah. Yokuş çıkarken şarkı mı söylenir oğlum? Şu açıklık, şu manzara böyle beni çekiyor resmen içine. Aşağıdan gitsek daha mantıklı aslında ama. <coughs> Doğanın içinde olmak gerçekten farklı bir his. Buranın kaya yapısı çok farklı buraların. Yani buranın dediğim genel olarak bilgisi olan arkadaşlar bana ulaşabilir aslında. Yani bu konularla ilgili olanlar, ilgisi ve bilgisi olan dostlar. Çünkü sormak istediğim birkaç şey var işin aslı. Maden açısından zengin bir bölge burası. Yolumuzu yine uzatmaya gerek yok. Bu elimdeki de eski bir tripod. Bunu bugün selfie çubuğu olarak kullanacağım.
Kamera açısını sürekli değiştirmek hiç hoş bir şey değil. Kapalı olsaydı gerek kalmayacaktı. Zaten baktığım yönü gösterecekti. Ve işte henüz öyle bir aparat yok. Kaskı takıp da buraya gelemezdim. Bir aşağı bir yukarı. Yanlış bir yoldan geldim ama bundan sonrası fark etmiyor. Saat on altı elli sekiz. Buradan gideceğim. Aslında kayalıklara çıkmak için pek de uygun bir mevsim değil. Hava koşulları elverişli ama şu an toprak çok yumuşak. Biz de sağlam basacağız. Bugün düşündüğüm yere çıkamayabilirim. Daha ufak bir yere çıkarız belki. Çünkü saat geç. İşim bittikten sonra anca gelebiliyorum. İşin aslı telefonun şarjı biraz yoktu. Biraz yoktu. Biraz vardı. Biraz daha olsun diye onu bekledim. Yani çıkmak istediğim yer şuraydı da. Bakalım ya. Çıkarız belki. Şimdi bu köyden yol yol, benim motorla gittiğim o yoldan yani gidince rüzgar esiyor. Mikrofonun yerini değişelim. Umarım böyle iyidir. Evet, ne diyordum? Bahsettiğim o yol, gelip gittiğim o yol. Şimdi size göstereceğim köye varmak için o yoldan gittiğinizde yaklaşık kırk beş dakika falan sürüyor.
Şimdi bunu niye söyledim diyeceksiniz. Burada rüzgar var. Şimdi hu, evet. Özlemişim. Şu aşağıda bir köy var. O köye kırk beş dakikada yol yol gidiliyor. Buradan da bir patika yol var. İşte bu uçurumdan böyle yavaş yavaş aşağıdan gittiğinizde yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor. Değişik yerler ya gerçekten. Şurası da yaklaşık yirmi beş otuz metre falan vardır. O kadar yüksek değil. Biraz daha yükseğe çıkacağız. İşte bu malzemelerle. Kaya tırmanışı için tabii ki çubuk gereksiz. Herhalde. İki adım atıp yoruluyorum. Yaşlanmışım. Şuradan da bir yoruldum. Evet, devam ediyoruz. Ve şu an gerçekten toprak çok fazla yumuşak. O yüzden olabildiğince sağlam yerlere basıp sağlam yerlerden ilerlemek lazım. Zaten sağlam adım atmazsanız ilerleyemezsiniz. Bunun burayla hiçbir alakası yok. Şuradan devam edeceğiz. Bu buradan ayrılmış ama düşmemiş. Şuralar dizili gibi görünüyor da değil işte. Buranın kaya yapısı hep öyle. O yüzden diyorum, merak ediyorum. Bilgisi olan varsa benimle iletişime geçerse çok sevinirim. Buradan nasıl çıkacağız? Böyle çıkacağız. Ama üzerimize taşlar inmezse iyi. Ya bu sopa da getirdik ama jilet gibi buranın kayaları.
İşte böyle yükseğe çıktıkça rüzgar da artıyor. Arkadaş ben daha neredeyim ya? Jilet gibi dediğim bu işte. Hafif bir çarptım sadece. Asıl manzara o tepede. Orada hala güneş var. Bakın. Bu gölge görünen yer var ya. Oraya çıkacağım. Yani inşallah. Hala kanıyor. Damar mı kestim? Kan kaybından gitmeyeyim sonra. Biraz şöyle köşeye gideyim. Biraz da buranın manzarasına bak. Oo. Sakin. Yine çok rüzgar. Evet. Şu aşağı görünen yer yaklaşık bir otuz kırk metre var. Devam ediyoruz. Bu da bu şekil kanayacak. Buraya işaret bırakıyorum. Niye diye sormayın. Söyleyemem. Terlemeye başladım. Bunlar normalde baharın habercisi mi olur? Erkenden gelmişler.
Bu arada bu kadar kayalıklara rahat tırmanma sebebim kayalığın konuşamıyorum. Dokusunun zımparalı gibi olmasından kaynaklı. Yani kaymıyor. Bu benim için çok büyük bir avantaj. Evet. Hadi canım. Hayır ya. Unutmuşum bak. Gelmeye gelmeye unutmuşum. Daha varmış ya. Ama buraya kadar geldik. Geri döner miyim? Dön döner miyim? Dönebilirim ya. Çünkü gerçekten uzakta kalıyormuş. Dediğim yer oraydı. Oraya da başka bir gün. Şuraya geçeceğiz. Elimde. Ne kanadın be. Bu kayalar bu kadar gevşek değildi sanki ama emin olamadım. Şimdi şu tripodu deneyelim bakalım. Tripod sizlere ömür. Hop kaydı. Dur işte ya. Maalesef rüzgar çeviriyor hem de yani. Bu kadar sağlam değilken yine bir şeyler çekmeye çalışacağım ama buna bir çözüm bulacağız. Hiç sağlam değil.
Rüzgar var. Rüzgar olmasa telefon daha da sabit duracak da. Telefonu da bu uçurumda bu kadar riske atmak istemiyorum. Şöyle dursana. Benim acilen bir aksiyon kamerası almam şart. Neyse devam edelim. Biraz daha saat kaç? Gideriz ya. Şu karşıya da gidelim. Evet sayın izleyen. Vazgeçtim diğer uçuruma gitmekten. Çünkü rüzgar biraz artmaya başladı. Ve bir de gün bitiyor. O yüzden orası başka bir güne kalacak. Şu kayalığın üzerine de gidip orada da birkaç fotoğraf çekmek istiyorum. Videoda tabii. Kurudu sonunda. Jilet gibi harbiden ama yani. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık sevginle. Az önce olduğum yer. Buradan da gösteririm şimdi. İşte orada. Aşağısı. Az önce olduğum yer. Yani şöyle bakacak olursanız altmış metre falan var. altmış yetmiş belki. Çok rüzgar var. Durulacak gibi değil. Bu rüzgarı yemeye hiç gerek yok.
Sağlam ekipmanlarım yok. Olsa daha güzel şeyler çıkacak da ortaya. Yavaş yavaş. Piyasada yeniyiz daha. Yani yeni değiliz de. Eski yenilerden. Sevdim inanamayacağın kadar seni esmer kız. Ya ben bunların ya bir sudan ya da patlamadan meydana geldiğini düşünüyorum. Çünkü böyle çok fazla yuvarlak kanalları var. Konuşamıyorum. Mesela bir sürü var böyle. Yani bir su izi, su akıntısı gibi. Şuraya baksanıza. Ve işte yine o meşhur Kalems Dağı. Güneşin en son terk ettiği bölge. Şu neymiş ya? Hmm. Başka bir gün inşallah oraya da gideceğiz. Ben biraz manzaranın tadını çıkarmak istiyorum. Şöyle güzel bir yer bulup biraz izlemek istiyorum. Ay, ne diyeyim, şurada oturayım da. Rüzgar olmasa az önce oturduğum yer güzeldi. Çok esiyor. Nerede otursam, nerede otursam diye düşünüyorum böyle. Güzel. Şurayı iyi ya. Umarım kameram düşmez oradan. Ben düşeyim de kameram düşmesin. Şurada şöyle bir oturup. Bu gerçekten çok farklı bir his. Yani anlatılmaz dedikleri şey bu, anlatılmaz yaşanır dedikleri. Çünkü böyle bir yerde bir uçurumun kenarında mutlu hissediyor olmam, iyi hissediyor olmam çok da normal bir şey değil herhalde. Keyfini çıkaralım.
Videoyu burada sonlandırayım böyle bu şekil. Takip etmeye devam edin. Abone olmadıysanız abone olun. Ve böyle şeyler çekmeye devam edeceğim. İçerikler üretmeye. Benimle birlikte bu yolda ilerlemek isterseniz bir tuşa basmanız yeterli. YouTube'da abone ol, Instagram'da takip et. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.